Baybars, bak burada ateş var. Buradan sürme, şu taraftan sür. Dur. Baybars, burada çok büyük bir deniz göl var. Buradan sürme, şu taraftan sür. Baybars, buradan sürmemelisin bak. Buradan sür. Baybars, görmüyor musun buradaki şeyi? Burada sürme, bu taraftan sür. Baybars, buradan süremezsin, gördün mü? Buradan sür. He? Baybars, burası olmaz. Şuradan sür. Sonunda kurtuldun. Şimdi Baybars taksici, Duru yolcu. Sen buraya geç Duru.
Bakayım taksi olacak araya. Hiç müşteri yok. Ben taksi alayım. Evet, teslim Parka gideceğim. Alo. Taksi.
Geliyorum de.
Tamam, gel bekle. Evet. Geldim. Taksi. Nereye gideceksiniz? Parka. Tamam. Uzak gelin.
Sür. Baybars, kırmızı ışık yandı, durmalısın. Şimdi biraz beklemelisiniz. Buradan çünkü çocuklar geçecek. Okul yaya geçidi burası.
Geç kalıyorum ya.
Geç mi kalıyorsun?
Alo.
Sarı ışık yandı. Yeşil ışık yandı. Geç.
Geç kaldım. Geç kaldım. Yolcular gidiyor.
Baybars, çarpmak üzeresin. Çarptın. Neyse ki yavaş çarptın.
Görmedim canım.
Arkana bakarak araba sürülür mü hiç? Arkaya bakarak araba sürülmez. Çukura düştünüz. Bu çukurdan kurtulmanız gerek.
Ya. Olmuyor. Gidemiyorum.
Haydi Baybars, yapabilirsin. Bu çukurdan kurtulabilirsin. İstersen biraz geri geri sür.
Evet, hadi. Hadi Duru in abiyi git arkadan in. Şimdi yukarı doğru sür. Hadi şimdi öne doğru sür. Duru da seni arkandan gitsin, yardımcı olsun.
Size bakıyorum.
İt Duru it. Şimdi ileri doğru git Baybars, ileri, öne doğru.
Bak. Yukarı.
Köpek avlıyor. Evet, evet Duru yardım et, git arabayı. Olmuyor. Duru git, it Duru it.
Olmuyor. Aa, yıkıyorum.
Tamam, Duru binebilirsin şimdi.
Evet.
Bakın köpüş buraya gelmiş. Köpüş merhaba. Nasılsın Waffle?
Gel.
İyi misin?
Baba. Kırmızı.
Elinizi öpmek istemiş. Diyorsun.
Buraya.
Hayır öyle yapmayacaksın. Direksiyonunla çevireceksin.
Ben buraya diyeceğim sadece.
Gel bir. Evet, bu böyle direksiyonu var bak. Onunla sağ sol yapabilirsin. Otur bakalım.
Kemerimi takayım.
Şimdi o, evet. Kemerini tak. Öyle mi takıyorsun?
Ay, nereye bakacağım ben?
Direksiyon
Direksiyonunu sağa çevir. Evet. Evet öyle. Şimdi gaza bas. Dur direksiyonu tut. Direksiyonu hiç bırakma. Tamam mı? Hadi sür. Aferin. Aferin.
de.
Süremem.
Sürebilirsin. Hadi dene. Aferin. Sürebiliyorsun. Neden ağlıyorsun? Ne oldu?
Gidiyor.
Şimdi beraber mi bindiniz? Güzel.
Ne oluyor?
Abi sürebilirsin de.
Evet. Tamam. Merhaba arkadaşlar.
Duru sen de de.
Biz gidiyoruz.
Gidiyoruz. Baybars. Bak burada ateş var. Buradan sürme. Şu taraftan sür.
Baybars, burada çok büyük bir deniz göl var. Buradan sürme, şu taraftan sür. Baybars, buradan sürmemelisin bak. Buradan sür. Baybars. Gör.
Görmüyor musun buradaki şeyi? Burada sürme, bu taraftan sür.
Baybars, buradan süremezsin. Gördün mü? Buradan sür.
Baybars, burası olmaz. Şuradan sür.
Sonunda kurtuldun. Baybars, Duru. Bakın orada eşek var. Orada eşek var, gördünüz mü?
Şey yanına gidiyoruz.
Arkadaşım eşek.
Evet, şimdi ona gidiyoruz.
Gördünüz mü?
Hav hav. Havun yanına gidelim hadi. Hav hav.
Burada da köpek mi varmış? Oraya çıkmadı.
Hangisi büyük ya? Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Şarkı söyle.
Arkadaşım şey, arkadaşım. Arkadaşım.
Ne yapıyormuş?
Çimen yiyor.
Çimen yiyormuş.
Ya burada da çimen var.
Çok da yaklaşmayalım değil mi? Rahatsız etmeyelim. Merhaba deyin.
Merhaba. Merhaba.
Bay bay deyin şimdi.
Bye bye.
Hadi gelin. Mi?
Evet, hadi.
Yolculuk başlasın mı?
Aha.
Geri geri nasıl çıkacaksın buradan?
Arabanın şarjı bitiyor.
Aa, şarjı bitiyor. O zaman ne yapacağız? Çabucak eve sürelim. Yoksa ben bunu taşımak istemem.
Ama şarjı biterse hepimiz taşırız. Bunu arkadaşlarız.
Beraber taşırız değil mi?
Evet, içeride.
Bir ipe bağlarız, götürürüz.
Evet.
Burada bir ip buluruz.
Ben burada bir ip buluyorum.
Ama şarjı var daha.
Ama içeride
Baybars, çarpmak üzeresin. Çarptın. Neyse ki yavaş çarptın.
görmedim canım.
Arkana bakarak araba sürülür mü hiç? Arkaya bakarak araba sürülmez. Çukura düştünüz. Bu çukurdan kurtulmanız gerek.
Ya.
Gidemiyorum.
Hadi Baybars, yapabilirsin. Bu çukurdan kurtulabilirsin. İstersen biraz geri geri sür. Evet, hadi. Hadi Duru, in abiyi git arkadan in. Şimdi yukarı doğru sür. Hadi şimdi öne doğru sür. Duru da seni arkandan gitsin, yardımcı olsun.
Size bakıyorum.
İt Duru, it. Şimdi ileri doğru git Baybars, ileri, öne doğru.
Bak. Yukarı.
Köpek avlıyor. Evet, evet. Duru yardım et, git arabayı. Olmuyor. Duru git. İt Duru, it.
Aa, yıkıyorum.
Tamam, Duru binebilirsin şimdi.
Evet.
Bakın köpüş buraya gelmiş. Köpüş merhaba. Nasılsın Waffle?
Gel.
İyi misin?
Baba. Kırmızı.
Elinizi öpmek istemiş. Almadan gidemezsin. Şimdi Baybars taksici, Duru yolcu. Sen buraya geç Duru. Baybars sendeki. Bakayım taksiyi arayan olacak mı de.
Bakayım taksi olacak.
Arayan.
Araya.
Bugün de hiç müşteri yok de.
Hiç müşteri yok.
Hemen bir taksi arayayım de.
Hemen taksi alayım.
Arkadaşlarımla buluşacağım de.
Evet, teslim.
Gideceğim de.
Parka gideceğim. Ala. Zi.
Taksi.
Taksi.
Köpeklerin yanına gel. Köpüşlerin yanına gel takside. Aradı de.
Abi sen aradı.
Tamam geliyorum de.
Tamam gelin bayağı.
Orada bekle de.
Orada bekle. Evet. Geldim.
Taksi de kızım.
Taksi.
Bin. Nereye gideceksiniz de Baybars.
Nereye gideceksiniz?
Parka de kızım.
Parka. Tamam.
Hoşça kalın.
Uzak gelin.
Gidemiyor.
Tamam.
Dur gaza bas.
10 lira. 10 lira.
Oldu. Öne doğru. Şimdi evet vitesi düzelt öne.
Sür. Baybars, kırmızı ışık yandı, durmalısın. Şimdi biraz beklemelisiniz. Buradan çünkü çocuklar geçecek. Okul yaya geçidi burası.
Geç kalıyorum ya.
Geç mi kalıyorsun?
Evet.
Sarı ışık yandı. Yeşil ışık yandı. Geç.
Ha. Geç kaldım. Geç kaldım. Yolcular gidiyor.
Şimdi oradan nasıl kurtulacaksın?
Ben.
Hadi Baybars. Yaptın evet.
Dur. Benim karnımı tuttu.
Tamam.
İşte böyle.
Hadi Baybars dönebilirsin. Tam tur. Oraya girme. Tekrar girdin.
Üf, yapamıyorum.
Ne oldu?
Yapamıyorum. Geri geri almıyor da doluyor. Hayır, üzüldüm.
Üzüldün mü? Üzüldünüz. Bu bir problem. Nasıl çözeceğiz biz bu problemi?
Anne yardım etsin. Anne yardım eder misin?
Tabii ederim. Geri geri sür, tamam mı? Geriye bas. Evet şimdi öne doğru gidebilirsin, bu tarafa doğru. Evet. Bu tarafa değil. Diğer şu tarafa. Hadi bakalım. Şimdi şu tarafa döndür direksiyonu.
Olmuyor ki.
Öne doğru bas. Evet. Bu tarafa. Şimdi olacak mı? Basa bas. Oldu.
Evet, biz sokamayız. Çünkü
O zaman yıkamanız gerek bunu. Bahçede yıkayalım, köpürtelim, olur mu? Olur. Süremiyor muyuz?
Çağırayım.
Şarjı bitti. Acilen bir ip bulup eve sürükleme, eve götürmemiz gerek hep beraber. Böyle gidemiyoruz.
Oradan bir bulmuş.
Bir ip bulalım. Sonra bunu çekelim, tamam mı? Ya da şuradan tutalım, çekelim. Hadi aşağı inin. Duru sen de in.
Kemeri kopar.
Kopmaz ya. Duru sen de buradan tut. O zaman bekle Duru'yla aynı anda. Duru sen de tut. Şimdi çekin bana doğru gelin.
Olmuyor. Bizi gaza basması lazım.
Duru sen gaza bas, içine gir.
Ama ben nasıl sürükleyeceğim?
Arkadan. Duru'yu arkadan iteceksin. Kızım şimdi sen gaza bas. Heh. Sür.
Oluyormuş ya. Sürükleyeyim oluyor.
Oluyor muymuş?
Evet.
Ama ikiniz binince ağır mı oluyor anlamadım.
Evet.
Sür bakayım.
İkimiz dışarıda bastırlar. Hadi be! Hadi be! Hadi be! Hadi be! Gitme! Hayır! Gitme!
Sür. Gitmiyor.
Çünkü oraya otur.
Ağır oluyor.
Çünkü oturdu ya. Bak bir oturduğu için öyle oluyormuş.
Sür hadi.
Sonra ay yeni gördüm köpek şurada.
Şimdi ben senin için otopark açacağım. Oradan gir, tamam mı?
Şuradan mı?
Evet. Garajı açacağım, tamam mı? Şimdi ben Baybars için garajı açacağım. Baybars garajdan girecek eve. Park edecek buraya. Ih. Ih. Çok zormuş. Ih. Açtım.
Çok biraz kaçtı.
Aa, sıkıştı yine. Ne yapacağız?
Hadi daha basayım.
Ne yapacağız? İtelim hadi.
Hadi arkamda değil. Sen arkamda değil. Şuradan ya.
Hadi bu garaja girebilecek misin?
Öf, olmuyor.
Giremiyorsun. O zaman in bakalım.
Niye?
İnerek dene.
Olmayacak, olmaz, olmaz, olmaz.
Arabayı daha temizleyeceksin. Araban pis olmuş.
Burada mı?
Evet.
Ne burası temizleyeceğim?
Duru. Duru kedi kovalama Duru. Buraya gel. Hadi bakalım. Yapabilirsin. Evet.
Var burada babacığım.
Tamam.
Şimdi dene. Evet, bir daha. Bir daha gaza bas. Hadi Baybars, yapabilirsin. Aferin sana.
Ne diyeceğiz?
Evet, park ettin. Artık arabanı köpükleme zamanı. Garajın kapısını kapatalım. Evet, az kaldı. Az kaldı. Git git. Azıcık daha git. Aferin. Kapandı.
Öbür araba nerede?
O şarja gitmişti, hatırladın mı?
Ama onu yıkamadık.
Evet, bunu yıkalır mı? Evet. Baybars temizlik yapmaya başladı. Köpürtüyor arabasını değil mi Baybars?
Sonra sulayacağız.
Temizliyor musun?
Köpük köpük girmemiz lazım.
Evet.
Yoksa aa, düştü.
Her yerini köpükle. Ay. Neyse, oralarını dokunma hiç, boş ver. Sen yap, köpük köpük yap. Hadi oğlum. Çok çekemem. Duru da yapıyor.
Şimdi bana ver.
Hı.
Şimdi bana. Baybars. Kızı. Yeah!